Meteli günler.
Arkadaşlar biz şimdi Mete ile ellerimizi boyayacağız ve her yere süreceğiz ellerimizi. Getir anneciğim, getir. Aç parmağını. Evet. Dur dur dur, her yerine sürelim. Bekle bekle bekle. Evet, kapalı tut biraz daha. Getir bakalım. Sür bakalım, parmağımızın izi çıkıyor mu? Sür oraya. Açarak sür ama. Şu temiz kağıdı sür istersen. Şunu sür annem. Şunu sür. Ha, evet. Bakayım, kaldır. Ay ne güzel parmak oldu. Dur gel bir tane de kırmızı sürelim. Getir elini.
Ben sürmek.
Tamam, al. Sen sür elini. Al bakalım. Yaklaştırdım. Tamam. Sür bütün elini. Tam avucunun içine doğru. Sür bakalım. Evet, kıpkırmızı yaptım Mete ellerine. Hadi bakalım. Yardım etmemi ister misin? Tamam. Birazcık daha boya sür anneciğim. Heh. Sür boyadan. Evet, tamam, yeterli anneciğim. Evet. Baş parmağına da sür, buraya da sür. Sür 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 sür. Kıpkırmızı oldu. Bas bakalım, kırmızı elin olacak mı? Biraz farklı yere, şuralara sürsene anneciğim. Ay çok açtın. Tamam. Kaldır. Evet, Mete'nin el izleri çıkıyor. Şimdi başka renk yapalım. Getir. Ne yapalım? Hangi renk? Ayağına mı süreceksin? Ay! Ay ne yaptın anneciğim? Ay kirlettin oraları. Dur. Dur dur bir dur. <laughs> Ayağına mı süreceksin? Kaldır ben süreyim. Kaldır. Ver. Ver bakalım. Hangi renk? Kırmızı mı? Ay evimizi mahvetti bu çocuk. Bu çocuk ayağına da sürmek istiyormuş arkadaşlar. <laughs> Dur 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 dur. Dur, gıdıklandın mı? Dur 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 dur. <laughs> Dur. Ay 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 ay. Ay ayakları oldu. Ay Mete yerlere yaptın anneciğim. Dur, nereye gidiyorsun? Kirlettin evimizi. Hii, ayağın çıktı. Getir ya, izleri çıktı. Otur bir otur. Öbür ayağına da süreyim. Süreyim mi öbür ayağını, istiyor musun? Hangi renk?
Beyaz.
Beyaz çıkmaz ki yere. Yeşil sürelim bari.
Yeşil.
Yeşil sürelim, tamam. Ay bu çocuk var ya, şımarık çocuk. Kaldır kaldır ayağını, kaldır ayağını. <laughs> <laughs> Ayağına sürdü Mete ya, mahvetti. Evimizi mahvetti. Yeni temizlemiştim daha. Pis. <laughs> Dur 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 dur. Dur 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 dur. Boyayalım boyayalım boyayalım. Hadi bakalım. Kırmızı ve yeşil ayaklı bir çocuk oldu bu. Evimiz... Ay düşeceksin şimdi, düşeceksin şimdi. Mahvettin evimizi. Tamam gel buraya gel, ellerimizi boyayalım. Gel otur. Ay gördünüz mü ya, her yeri mahvetti bu çocuk. Yaramaz çocuk mahvetti. Ellerini ayaklarını mahvetti. Biz parmak boyası yapacaktık oysa ki, böyle ellerimizi boyayacaktık. Ama Mete evimizi boyadı. Yerleri boyadı, gördünüz mü? <laughs> Gel temizleyelim bunları, gel şimdi. Dur bakalım, temizleyelim.